Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bilim kurulu toplantısı var. Peki bu bilim kurulu toplantısında okullar ile alakalı ne gibi bir karar alınacak? Ayrıntılara geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Baktığımızda bilim kurulu toplantısında bugün ciddi konular ele alınacak. Saat 17.00'da başladı toplantı. Ve şunu da belirtelim ki toplantı bittiği anda sizlere hemen haberdar edeceğiz. O nedenle kanalımıza abone olup video beğenmeyi unutmayınız. Toplantı bittikten sonra sizlere zaten ayrıntılı açıklama yapacağız ama bilim kurulu toplantısında ne gibi kararlar alınacak okullar ile alakalı? 6 Eylül'de başlayan yüz yüze eğitimin ardından salgının okullardaki boyutu masadaki başlıklardan biri olacak. Yani okullardaki son durum ele alınacak. Ancak şunu belirtelim ki okullarda uzaktan eğitime geçilecek gibi bir kararın gelmesini beklemeyin bilim kurulu toplantısında. Aynı şekilde okullardaki gün sayısının düşürülmesi veya ders sürelerinde herhangi bir değişim olabilir mi? Bu bilim kurulu toplantısında belli olabilir. Ancak şunu belirtelim ki bununla alakalı herhangi bir oylama şu anda düşünülmüyor. Yani eğer ki okullardaki son durum kötüyse okullarda yeni önlemler, yeni tedbirler alınacaktır. Ancak okullardaki önlemler istedikleri gibi ise, yani Bilim Kurulu'nun, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın istediği gibi ise önlemler ve son durum okullar aynı şekilde devam edecektir. Ancak dediğimiz gibi okullardaki durum daha da kötüye gittiyse ders süreleri düşürülebilir. Yeni önlemler, yeni tedbirler bu şekilde alınabilir. Bu da toplantının ardından göreceğiz. Ve dediğimiz gibi sizlere hemen açıklama zaten yapacağız. O nedenle takip etmeyi unutmayınız. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Yorumlarda düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.